Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kurabiye tarifi yapacağım. Kurabiye yapacağım. <clears throat> Malzemeleri sayıyorum ilk önce. E, göz kararı un koydum. Yetmezse ilave edeceğim. Burada oda sıcaklığında yüz gram tereyağı var. Burada pudra şekeri var. Demin yapmıştık zaten. Sıvı yağımız var, yarım çay bardağı. Ama bize sıvı yağ, sıvı yağ yerine zeytinyağı kullandım, daha sağlıklı olduğu için. Burada yarım paket kabartma tozu kullanacağız. Ve iki kaşık da kakao kullanacağız. Evet arkadaşlar, tarifte toz şeker var ama bizde toz şeker olmadığı için şekeri bir kaba döküp şöyle böyle ezip toz şeker haline getirmeye çalışacağım. Burayı, burayı. Böyle yaparak toz şeker haline getirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, beş dakikadır böyle karıştırıyorum. Bence iyice toz şeker haline geldi. Bayağı dumanlar da çıkıyor. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde. Tadı da bayağı benziyor pudra şekerine. Yani bayağı oldu bence. Evet arkadaşlar, şimdi tereyağı ve pudra şekerini katacağız. Pudra şekerini döküyorum. Kendi yaptığımız pudra şekeri. Sonra bunu iyice karıştırıyoruz. İlk defa yapıyorum arkadaşlar. Kendi başıma ilk defa yapıyorum. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar... İğrenç. Evet arkadaşlar, bayağı böyle yoğurdum ben bunu. Şimdi yumurta katacağız. Bir adet yumurta. Şöyle koydum. Sonra yarım çay bardağı sıvı yağ, ay, zeytinyağı katacağım ben. Şu şekilde. Böyle. Ve bunu da karıştırmaya başlıyorum. Karıştırdım. Şimdi kakaomu koyacağım. İki, iki yemek kaşığı kakao. Ve yarım paket kabartma tozu. Karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi göz kararı kulak memesi kıvamına gelene kadar un katacağız azar azar. Kontrollü bir şekilde. Güzelce yoğurduktan sonra bunları böyle şekil vererek tepsiye dizeceğiz. İlk önce şöyle şöyle yapmamız gerekiyor, tereyağı iyice erisin diye. Sonra yuvarlak yapıp yaptıktan sonra tepsimize koyuyoruz. yüz seksen derecede yirmi beş dakika pişecek bunlar. Evet, pişen kurabiyelerimizi şerbete, şerbete koyup şerbetlendiriyorum. Sonra da borcama alıyorum. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Hepinize afiyet olsun.